Merhaba arkadaşlar, Ağaçkakan Röportaj kanalına hoş geldiniz. Geçenlerde Doğu Perinçek H D P ile ilgili bir açıklama yaptı. H D P kapatılırsa Doğu ve Güneydoğu insanları ferahlar dedi. Ferahlar mısınız siz?
Ha, Doğu Perinçek bana göre yani bu memleketi karıştıran, çorbaya dönüştüren Doğu Perinçek'in kendisi zaten. Yani ben H D P kapatın ya kapatınsa kapat. Kapatın, adam beyindeki düşünceyi nasıl kapatacağız? Yani kapatma bir çözüm değil.
Hocam ana akım medyada H D P ve politikaları eleştiriliyor ama programa herhangi bir H D P üyesi davet edilmiyor.
Tabii.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bu konu hakkında zaten e, milletimiz biraz hani olaylardan dolayı, bu sürü olaylarından sonra millet biraz çekinmeye başladı. Neden çekinmeye başladı? Çünkü binlerce gençlerimiz katledildi bu olaylarda. Yerli ve yersiz, hani suçu olmayan insanlar bile bile sokaklarda, sokak ortasında öldürüldü vahşice. Hani bu bir insanlık dışı vahşetlerdi bunlar. Hani bir milletvekilimizin, bizim oraya desteklediğimiz milletvekili bile partilerden bile <clears throat> dışlanıyorlar. Yani benim seçtiğim kişi orada kendini ifade ettiği zaman dışarıdan kan, Kandil'den geliyorsun diyor. Farklı gözlerle bakılıyor. Ama ben o adamı beni desteklemesi için ben oraya gönderdim. Ama e, tabii Türkiye Büyük Meclisi'nde böyle bir anlayış yok. En azından bir Kürt milletinin varlığının simgesidir e, H D P. Yani var olması bence mantıklı.
Peki erken seçimde H D P'yi nerede görüyorsun?
Erken seçimde nerede görüyorum? Allah'ın izniyle barajı aşıyor. İnşallah o günleri de göreceğiz Allah'ın izniyle.
Ya biliyorsunuz ana akım medyada H D P ve politikası eleştiriliyor ama H D P'nin hiçbir üyesi davet edilmiyor programlara. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben pek siyasetle ilgilenmiyorum ama her halükarda herkes hatasını, kusurunu devlet de, millete, partiler de, insanlar da hata, kusur, kabahatini anlayıp oturup ilgilenmesi lazım. Ha nasıl? Şöyle söyleyeyim, yani bunu biliyor. İyi kötü ne kadar da bir e, siyasetle, politikayla ilgilenmezsek de e, Amerika gibi, İsrail gibi, İngiltere gibi devletler e, Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu amaçları parçalamaktır. Yeraltı ve yerüstü zenginliklerinden faydalanmak için. Onun için içimizde olan insanları yönlendirirler. Baş, e, akıllarını başlarına alması lazım herkesin. Özellikle devletin ve milletin. Bunu diyebilirim. Yani kimseyi eleştirmeden, kimseye şu iyidir bu kötüdür demeden.
Biliyorsunuz erken seçim söylentileri var bugünlerde. Olası bir erken seçimde H D P'yi nerede görüyorsunuz?
Ee, Türkiye geneli bugüne kadar bildiğimiz gibi eğer yani geçen seçimde ne kadar da politikanla ilgilenmesem de gördüğümüzü söyleyebilirim. Ee, C H P'yle bir politik anlaşma içindeydiler ve ucu ucuna barajı aştı diyebiliriz. Her şey olabilir. Altında da kalabilir, bu ayarda da çıkabilir. Yani gördüğümüz budur.
Doğu Perinçek geçen günlerde bir açıklama yaptı. H D P'nin kapatılması lazım dedi. Eğer H D P kapatılırsa Doğu ve Güneydoğu'da Doğu ve Güneydoğu insanı ferahlar dedi. Siz ferahlar mısınız?
Şimdi Doğu Perinçek'i yine diyeyim, ben devamlı söylemek zorundayım. E, politikanla İlgilenmesek bile ben her gün değişik değişik günde bir gazete alıp okurum. Ee, anladığımız kadarıyla Doğu Perinçek MİT'in elemanlarındanmış. Devlet Bahçeli gibi. E, zamanında bu Komünist Partisi'nin kurucularındandı. Bugün de bunu söylüyor.
Uşaqlık yapıyor köpeğin. İspanyolca konuşan eğer sen biliyorsan sen. Ben gelirim dayı, Si quieres que vamos a entrevista, hacemos un castellano, diyor. Pero no, ni kurdo ni Türk.
Kesinlikle öyle bir şey olamaz. Burada H D P kimse kıramaz. Kıramaz abi çünkü H D P bir halk partisidir. Vatandaşın şeyini alan bir partidir H D P. Ben öyle düşünüyorum. Kendi şeyimi öyle düşünüyorum ben. Çünkü halkın bir olur hatta, iki olur hatta, üç olur hatta. Burada belediye başkanı seçiyoruz, belediye başkanı bakıyorsun iki ay sonra içeride. Böyle şey mi olur ya?
H D P'siz bir Türkiye mümkün müdür?
Mümkün değil abi. Demokratik bir Türkiye H D P'nin de içinde olduğu güzel bir şey olur. Mesela buna ibaret. Teşekkür ederim.
Ana akım medyada H D P ve politikası eleştiriliyor ama hiçbir H D P üyesi programa davet edilmiyor. Bu konu hakkında düşünceniz neler?
E, gerek ki herkes yani şey etmesi lazımdır. Ben ben onu bileyim yani eşittir. Hem millet şeydir yani.
H D P'siz bir Türkiye mümkün mü sizce?
He? E, tabii o da Türkiye'lidir mala nerelidir? <laughs>
Olası bir erken seçimde H D P'yi nerede görüyorsunuz?
Seçimde görüyorsun ben nerede göreceğiz? Ya hakkı vardır o da seçime girsin. Kazandıysa kazanacak, kazanmadıysa kazanmayacak.
Peki sizce H D P kimle ittifak yapmalı?
He?
Kimle ittifak yapmalı H D P?
Ben?
H D P kimle ittifak yapmalı?
He.
Hangi siyasi partiyle ittifak kurmalı sizce?
He. E, vallahi onu ben ben onu <laughs> bilmiyorum.
H D P'nin kapatılmasıyla ilgili.
Hı hı.
Peki onların dediği olacak mı acaba? Yani zaten H D P piyasada bırakmamış ki H D P. Yapılan oylardan sonra yani zaten bütün belediyeleri elinden alınmış. E doğru düzgün zaten birkaç tane tek milletvekili kalmış. Yani kimse zaten yani yaptıkları oyunlar yeterliydi zaten ya. Kimse amacına ulaşamayacak. Bu halk zaten onların arkasındadır. Yani Güneydoğu olsun, Batı'daki birçok halk da olsun arkalarındadır. Onlar oyun oynamaya devam etsinler. Halk da daha güçlü bir şekilde onların arkasında durmaya devam edecektir. Ya biz böyle inanıyoruz ve güveniyoruz onlara.
Ana akım medyada H D P ve politikaları eleştiriliyor ama herhangi bir H D P üyesi
Zaten piyasada olmadıkları sürece de yani ortamda da yoktu ama yine sürekli
herhangi bir üyesi e, programa davet edilmiyor.
yok zaten yok. Biz zaten şu anda izliyoruz. Yani bütün partilerde var. Yani H D P yok ama sürekli hedef noktası H D P. Niye bu kadar bizden korkuyorlar onu da anlamıyorum. Yani gerçekten demek ki gerçekten çok güçlüyüz ki bu kadar gözlerine batıyoruz değil mi?
Ana akım medyada H D P ve politikaları eleştiriliyor ama herhangi bir H D P üyesi programa davet edilmiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bak bak yeğenime bir şey söyleyeyim bak. Şimdi bir tane deli çıkayım mınaraya. Mınara bilirsin ne değil? Millet toplanıyor. Di ya aşağı in. Di ben inmiyorum. Bilirsin bir tane deli o taraftan geliyor. Di bana bir tane destere getirin ben mınarayı keseyim. Bilirsin mınarayı keseyim diyor. Yok yok mınarayı kesme ben aşağı iniyorum. Şimdi bu parti meclise gidiyor, millet seçiyor gidiyor orada elini kaldırıyor, kimse elini kabul etmiyor. Öyle bir dinle. Bakayım adam ne söylüyor la. Sen Hakkında ne diyor? Şimdi muhalefet olmasa iktidar olmaz. Öyle mi? Ha ben şimdi yanlış yaptığım zaman sen bana diyorsun ki bak bu kelime yanlıştır. Ha daha düzgün söylese daha iyidir. Öyle değil. Fakat adamlar müsaade etmiyor. Yani mesela bundan.
Olası bir erken seçimde H D P'yi nerede görüyorsunuz?
H D P hiçbir yerde değil. Erken seçimde olsa tek, tek başına gider.
Sizce ki hangi partiyle ittifak yapmalı?
Hiçbirisine yap, hiçbirisine yap, hiçbirisine. Yani bizim H D P için bütün partiler fark etmez. Hepsi aynıdır.
E, vallahi ben bilmiyorum, siyasetle ilgim hiç yoktur fazla da. Doğu Perinçek mi öyle dedi?
Aha.
Nasıl Doğu Güneydoğu'nun en güzel ayağı zaten H D P'tir. O da kalksa onunla ferahlanıyor.
Hı hı.
Olacak iş midir? Kendisi kapatılırsa partisi ne olur onun? Biz onunla nefes alıyoruz abim benim. Doğru mu?
Biliyorsunuz ana akım medyada H D P ve politikası eleştiriliyor ama partinin herhangi bir üyesi programa davet edilmiyor.
Edilmiyor, doğrudur. Normal resmi bir partidir. Halkın oylarıyla gündeme gelen bir partidir. Öste gelen bir partidir ama sömürüyorlar. Gelmesi gerekiyor benim bildiğim. Olmaması gereken bir şeydir abim benim.
Olası bir erken seçimde H D P'yi nerede görüyorsunuz?
Vallahi ben kendim öz taraflardan görüyorum, öz sınırlardan görüyorum benim tahminime göre. Yani bu zorluklarla elinden alınıyor bazı şeyleri, halkın oyları, iradelerini elde aldıkları için halk bunu daha üst seviyelere taşımaları gerekir, öyle diye düşünüyorum ben.
Peki H D P hangi partiyle ittifak kurmalı sizce?
Abi onunla ilgili ben bir şey diyemem, bilemeyeceğim.
Geçen günlerde üç milletvekilinin vekilliği düşürüldü biliyorsunuz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bu süreç hakkında?
Vallahi ne söyleyelim yani şimdi konu hakkında zaten bütün gerçekler ortadadır. Bizim konuşmalarımız bir şey ifade edeceğine de inanmıyoruz.
Hı. Hı hı.
Ama doğru olmadığına inanıyoruz yani.
Birkaç gün önce Doğu Perinçek H D P kapatılmalı dedi. H D P kapatılırsa Doğu ve Güneydoğu insanı ferahlar dedi. Ferahlar mısınız?
Doğu Perinçek kendi zaten bir virüstür. E şimdi virüs her tarafa tehlikelidir, herkese tehlikelidir. Doğu Perinçek'i dinleyen adam Doğu Perinçek'ten, Doğu Perinçek'ten daha ileri görüşlü, ileri düşünceli olamaz yani. Doğu Perinçek'i e, hedef göstereceği insan yani ancak Doğu Perinçek'in zihniyetine karşı olan insan olur. E, Doğu Perinçek Doğu Perinçek senelerin siyasetçisidir.
Görüşleri bizim için hiçbir şey ifade etmiyor yani.
Niçin de, yani derler ya sen niye yüzde biri bulamadın? Bunca senede elli sene siyasettesin de bu ülkeye ne verdin? Bu ülkeye ne kazandırdın? Bu ülkeye hizmetin ne oldu? Emeğin ne oldu? Sırf yani bu bölgeyi kötülemek, insanları kötülemek, insanları birbirine düşürmek, insanları suçluymuş gibi göstermek.
Özellikle yöre halkına karşı belli bir şeyi var yani, bir kini var, öyle görünüyor yani. Biz öyle düşünüyoruz.
Yani neden barıştan bahsetmiyorlar? Neden kardeşlikten bahsetmiyorlar? Neden yani iş barış, iş huzurdan bahsetmiyorlar? Neden ekonomiden bahsetmiyorlar? Neden işsizlikten bahsetmiyorlar? Hep H D P'den bahsediyorlar. Biraz da işsizlikten bahsedin. Biraz da yolsuzluğun üzerine gidin. Biraz da işsizliğin üzerine gidin. Biraz da ekonominin bataklığını görün.
Peki efendim, ana akım medyada H D P ve politikası eleştiriliyor ama herhangi bir parti üyesi programa davet edilmiyor. Ne düşünüyorsunuz?
E şimdi davet edilemez. Yani davet edildiği zaman zaten birinin başına beş kişi yığarlar. Her biri bir taraftan saldıracak.
Siyasi görüşün bir toplumda olmadığı bir tartışmanın bizce bir anlamı yok ki. İstediği kadar söylesin. H D P'li orada kendini savunma veyahut da kendi siyasi görüşünü ortaya koyma gibi bir e, ortamı, imkanı var mı?
İmkanı yok. Fırsat, o fırsat vermezler.
Yani
Onlar istediği kadar tartışsın. Bize bir şey ifade etmiyor. Ha, birileri dinleyebilir.
birini çıkarırlar, dört tane muhalife, muha, muhalefetten akın medyanın elemanlarını tutacaklar, üstüne salacaklar. Yani işsizliği mi soracaklar, yolsuzluğu mu soracaklar, yani ekonomiyi soracaklar, barıştan mı bahsedecekler, kardeşlikten mi bahsedecekler, yani demokrasiden mi bahsedecekler?
Öyle. Ya buraya bak. Bütün insanlar bak buralar hepsi işsiz güçsüz. Binlerce, yüz binlerce, on binlerce genç var. Git şu ofise bak hele. Kimin işi var? Kimin hayatı garantili? Kimin bir mes yarın için bir garanti bir şey var mıdır?
Vallahi boştayız.
Hani bir durumu var.
Ne ekmeğimiz var, ne işimiz var, ne aşımız var. Ve kırk kere seçim olsa aynen kırk kere de H D P'ye oy vereceğiz.
Çocuğumuz var.
Onlar bir alsalar biz inadına bir daha vereceğiz.